Herkese yeniden selamlar dostlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle Minecraft'ta yepyeni ve enerji dolu videoyla karşınızdayım. Fakat videomuza geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsanız kanalıma abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterli. Ayrıca abone ol butonu yanında bulunan bildirimleri açtığınız takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir, İlk yorum yazma şansını kazanabilirsiniz efendim. Ayrıca bana daha fazla desteklerde bulunmak istiyorsanız bu kanala katılabilir ve birçok ayrıcalık türünden yararlanma şansını kazanabilirsiniz dostlar. Bunların yanında yorumlarda ve canlı sohbette kullanacağız birçok özel emojiye ve daha birçok ayrıcalığa erişme hakkı sizleri bekliyor. Ayrıca katılla ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız da açıklama kısmındaki linki takip edebilir, tanıtım videosunu da izleyebilirsiniz. Bildiğiniz gibi sizlerin istekleri doğrultusunda kanalımda birçok mod videosu çekmekteyim. Umarım çekmiş olduğum modları beğeniyorsunuzdur. Ayrıca benden de çekmemi istediğiniz modlar varsa da bunu da şu anda yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden gelince birçok modu çekmeye çalışıyorum. Ama şunu da belirtmemde fayda var. Bazı önermiş olduğunuz modları çekemeyebiliyorum. Çünkü bazı modlar Minecraft P ile uyumsuz olabiliyor. Ama şu anda önermiş olduğunuz birçok modu da çekmeye çalışıyorum. O zaman ne duruyorsunuz? Hemen yorumlarda bana mod önerebilirsiniz. O zaman şimdi videomuza geçelim ve bugünkü modumuzdan bahsedelim. Evet dostlar, başlıktan da anlayabileceğiniz gibi bugünkü konumuz T N T modu. Evet, artık bu T N T modu sayesinde oyununuzda birçok T N T'ye sahip olabileceksiniz. Yani Minecraft'taki normal T N T'den ziyade bu modumuz bize nereden baksanız yirmi tane T N T çeşidi eklemekte. Ki sadece T N T çeşidi mi kalıyor? Hayır dostlar. Bunun yanında kullanabileceğimiz birçok farklı T N T türü de bulunmakta. Zaten buna da video içerisinde değineceğiz. Şimdi modla ilgili bilgi verelim. Şu anda bu modumuz Minecraft'ın bir nokta on yedi nokta kırk bir yani en güncel sürümünü desteklemekte. Şu anda Minecraft'ın en güncel sürümünde bu modu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ayrıca gereksinim olarak da bir on altı ve üzeri sürümlerde oynamanız gerekiyor. Yani siz bir on altı sürümünün altındaysanız bu modu oynayamıyorsunuz. Evet dostlar, şimdi modumuzdan bahsettik. Son olarak da bu modu nasıl cihazınıza indirip kurabileceğinize geçelim. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben, ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada beş saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi Es dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. Evet efendim, az önceki videoda izlediğiniz gibi cihazınıza bu modu indirmek bu şekildeydi. Şimdi ise gelelim bu modu Minecraft'ta kurmaya ve incelemeye. Evet dostlar, ve şu anda kurulum aşamasına geçtik. Bu modu kurmak çok basit.
İsterseniz bu modu Minecraft'ınızda yeni dünya oluşturarak kurabilir, isterseniz de daha önce oluşmuş olduğunuz bir dünyada kurarak oynayabilirsiniz. Ben şu anda hazır bir tanıtım dünyası oluşturdum ve bu hazır tanıtım dünyası üzerinden göstereceğim. Dünya düzenleme bölümüne girdiğimizde karşımıza burada ilk çıkan sekme oyun ayarları olmakta. Tabii ki de sizler burada bulunan dünya adınızı ve varsayılan oyun modunuzu istediğiniz gibi yapabilirsiniz, tamamen size kalmış. Oyun ayarları menüsünden aşağı kaydırdığımızda ise karşımıza denemeler sekmesi çıkmakta. Şu anda birçok modun doğru bir şekilde çalışabilmesi için burada görmüş olduğunuz bazı seçenekleri açmanız gerekmekte. Saatçi oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma ve diğer modifikasyon becerileri seçenekleri olmak üzere üç seçeneğin üçünü de bu modun çalışabilmesi için açmanız gerekmekte. Buradaki işlem bu şekildeydi. Şimdi ise ikinci kurulum aşamamıza geçelim. Son kurulum aşamasını uygulamak için ne yapıyoruz? Eklentiler menüsünde bulunan kaynak paketlerine gidiyoruz. Tabii ki de sizlere açıklama kısmındaki vermiş olduğum linkten bu modu indirdiğinizde paketlerin menüsünde en üstte gözükecektir. Daha sonrasında ise More T N T adlı paketi etkinleştirmeniz yeterli. Aynı şekilde kaynak paketlerini yaptığınız aynı işlemi davranış paketleri için de uygulamanız gerekiyor. Oradan da paketlerimi seçip etkinleştirmeniz yeterli. Evet dostlar ve şu anda dünyamıza geçtik. Bakın burada da tüm T N T'leri görebiliyorsunuz. Ne demiştik? Video başında da bahsettiğimiz gibi modumuz sadece bize burada T N T sunmuyordu. Bunun yanında birçok farklı bomba türü de sunuyordu. Burada da her birini görebiliyoruz. Fakat burada mod sadece T N T sunmakla da kalmıyor. Her bir T N T'nin farklı patlatma alanları bulunuyor. Zaten şu anda video içerisinde bunlara da değineceğiz. Fakat değinmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten bu mod sadece bize burada T N T sunmakla kalmamış ve daha birçok bomba türü eklemiş. Ve her bir bomba türü ve T N T türü farklı özelliklere ve farklı patlama alanlarına sahip. O zaman ne duruyoruz? Hemen incelemeye geçelim. Daha sonrasında yapılışlara değinelim. Evet, şu anda hem ekranda hem de envanterimde üç tane T N T görebiliyorsunuz. Tabii ki de ben şu anda burada örnek olarak üç tane T N T üzerinden göstereceğim. Şu anda moddaki tüm T N T'lere değinmem gerçekten de imkansız. Çünkü mod nereden baksanız bombalar da dahil otuzdan fazla T N T türü sunmakta. Ama tabii ki de sizler bu modu detaylı bir şekilde incelemek istiyorsanız açıklamada bulunan linkten direkt indirebilir ve tüm T N T'lere sahip olabilirsiniz. O zaman hemen buradaki üç T N T'nin özelliklerine bakalım ve daha sonrasında nasıl patlattığına da bakalım. Birinci T N T'miz burada Bedrock Booster T N T'si. Bu T N T ne anlama geliyor? Bu T N T sayesinde ana kayayı patlatabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Bu T N T gerçekten de ana kayayı patlatabiliyor. Yani biz normalde Minecraft'ta ana kayayı patlatamayız hiçbir şekilde. Ne de dünyanın en güçlü kazması olsun hiçbir şekilde kırmak imkansız. Ama bu T N T'yi kolay bir şekilde patlatabiliyor. Tabii ki de sadece ana kayayı patlatmakta da kalmayıp etrafındaki oyunculara ateş saçarak hasar veriyor. Hemen o zaman test edelim ve bakalım nasıl bir alanı patlatıyor. Tabii ki bunu herhangi bir eviniz varsa veya kaybetmek istemediğiniz bir eviniz varsa çok çok uzakta patlatmaya çalışın. Çünkü gerçekten patlattığı alan büyük bir alan ve etraftaki kırılmasını istemediğiniz blokları da kırabiliyor. Tabii ki bu T N T'nin patlatma mantığı gayet basit. Yani burada herhangi bir patlatma aracı kullanmıyoruz. Tek kullanmamız gereken çakmak. Zaten Minecraft'ta normal T N T patlatırken de çakmak kullanıyoruz. Hemen şöyle çakmakla üzerine bastığımızda bakın şu anda bekleme süresine girdi ve az sonra patlayışa geçecek. Şu anda bekliyoruz. Bekleme süresi bitti ve bakın patlattığı alanı görebiliyorsunuz. Gerçekten tahmin edebileceğiniz kadar büyük bir alan patlatmakta. Ne demiştik? Etrafa ateş saçarak hasar veriyordu. Bakın burada da etrafa ateş saçtığını görebilmekteyiz. İkinci bir T N T'miz olan C dört T N T'mize geçtik. Bunun özelliklerine bakalım.
Bunun özellikleri ise aynı şekilde normal T N T'lerde de olduğu gibi etrafındaki oyunculara hem de bloklara hasar vermekte. Ama bunun yanında bunu normal bir çakmakla patlatamıyoruz. Yani bize bir tane kumanda gerekli. Peki bu kumandayı nasıl mı üretiyoruz? Kumandanın üretimi ise gayet basit. Burada sadece butonla redstone kullanmanız yeterli. Bu şekilde de dizdiğinizde size moddaki kumandayı veriyor. Peki bu kumanda ne işime yarayacak? Mesela diyelim ki ben bir taneyle kalmayıp da birkaç tane C dört yerleştirmek istiyorum. İstediğim her alana yerleştirebilirim. Yani biz mesela Minecraft'ta farklı farklı alanlara dört tane T N T yerleştirdik diyelim ve birleşik olmadığı sürece ve T N T'ler birbirini tetiklemediği sürece patlayamaz. Ama C dört için geçerli değil. Yani siz ne kadar koyarsanız koyun bu kumanda sayesinde her koyduğunuz T N T'yi bir anda patlatabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki ayrı ayrı iki tane T N T koydum. Normal Minecraft olsaydı bunların birleşik olması gerekiyordu ya da birbirlerini tetikleyip patlaması gerekiyordu. Ama bu kumanda sayesinde onlara hiç gerek yok. İsterse ne kadar uzakta bile olsa patlatabiliyor. Evet bakın C dört kumandasını aldıktan sonra etrafa dokunduğumda şu anda bir alarm verdi. Bakın iki T N T de bir anda patlatıldı. Yani artık bunların birleşik olmasına gerek yok. Siz nereye C dört yerleştirdiyseniz her birini patlatabiliyorsunuz. Şu anda patlattığı alana da bakacak olursak gayet orta düzeyde patlattığını söyleyebilirim. Bakın ne demiştik? Burada Bedrock Booster yani ana kaya kırıcı T N T'miz vardı. Ne kadar uzakta patlatsak bile patlatalım. Bakın buraya kadar geldiğini söyleyebilirim. O yüzden Bedrock Booster T N T'sini patlatırken dikkat edin. Ha sadece Bedrock Booster T N T'si için de geçerli değil. Birçok T N T'yi patlatırken uzakta patlatmanızı tavsiye ederim. Diğer bir T N T'me gidecektim fakat bakın şu anda patlattığını görebiliyorum. Ama kısaca ben size özelliklerinden bahsedeyim. Bunun özelliği ise etrafa buz alanı oluşturması. Şu anda bayağı bir uzağa gittim ve şu anda T N T'mi patlatacağım. Bakın bunu patlattığım anda bana buz alanı oluşturacak. Şu anda patlamaya başladı ve yine bekleme süresine girdi. Bunu beklediğimizde bakın ne oldu? Şu anda ekranımız yakınlaştı ve bunun süresi bittiğinde patlattığı alanı görmüş olacağız. Evet şu anda T N T'yi patlattık fakat herhangi bir alana zarar vermedi. Normalde bunun buz alanı oluşturması ve oyuncuları hapsetmesi gerekiyordu. Ama büyük ihtimalle benim cihazım kaldırmadığı için şu anda çalışmadı ama büyük ihtimalle sizlerde çalışacaktır. Evet örnek üç T N T'ye baktık. Fakat bunu ya da sadece modun T N T'yi sunmadığını da söylemiştik. Bakın burada da görebileceğiniz gibi küçük bombalar da bulunmakta. Yani çubuk bombalarımız. Çubuk bombalar sayesinde küçük bir alanı patlatmak istiyorsanız rahatlıkla patlatabiliyorsunuz. Tabii ki de bunların her birinde üretimi bulunmakta. Birinci stick bombasını üretmek için ne yapıyorsunuz? Ekranda da gördüğünüz gibi burada mor T N T'yi kullanmaktasınız. Ve daha sonrasında stick bombayı elde edip kullanabiliyorsunuz. Peki gel gelelim bunları nereden alacağımıza. Envanterimizde bulunmamakta birçok T N T türü. Bunları almak için bizim sohbet bölümüne bir komut yazmamız gerekiyor. Bu T N T'lere sahip olmak için ekrandaki komutu yazmanız gerekiyor. Tabii ki de ben şu anda bunu rahatlıkla yazabilmeniz için bunu açıklamaya da ekleyeceğim. Direkt oradan sizler kopyala yapıştır da yapabilirsiniz.